Merhaba, merhaba, merhaba. Herkes için iyi haftalar. Galatasaray ilk yarının son maçında Malatya'da çok önemli bir galibiyet aldı. Tarla gibi sahada oynadı, altın buldu. seksen sekizde Babel'le gelen gol bir puana razı olmuş Galatasaray'ın hanesine kayısı tadında iki puan daha yazdı. Ancak hak eden tarafta deplasmandaki Galatasaray'dı. İlk kez Galatasaray takımını arzulu ve top çevirirken, maça hükmederken gördüm. doksan dakika galibiyeti oynadı ve kazandı. Son hareketlerde becerikli olsa fark bile atardı. Ancak bu tarla gibi sahada da ancak bu kadar oynanır. İyi yırttılar. Bırakın galibiyeti, puanlar da kaybolurdu. Sakatlıklar da olurdu. Babel'in uzaktan şutu kaderi çizdi. Demek ki neymiş? Uzaktan kaleyi gördün mü çakacaksın. Bir olmazsa öbürü olur. Galatasaray öyle bir, üç puan aldı ve döndü. Son haftalarda maçlar çok sıkı tempoda oynanıyor. Hani hem maç içinde sıkı bir tempo oluyor, hem üst üste gelen maçlarda insan bunalıyor. Yani futbolculara da hak vermek lazım. Fatih Terim'e de, Sergen'e de, Erol Bulut'a da, bütün teknik direktörlere de hak vermek lazım. Yani bu kadar pandemik olaydan sıkıştırılmış sunta gibi oynanan maçlarda hakikaten Allah herkesi nazardan korusun, kötü şeyler yazmaktan uzak tutsun. Türkiye Kupası falan hepsi bir araya toplandı. Takımlar mecburen mecburi istikamet rotasyona saptılar. Bu yüzden her hafta değişik kadrolarla oynamaya başladı takımlar. Biz de eleştirmeye devam ettik. Şimdi öyle geliyor ki biraz da bizim hoşgörüyle bakmamız lazım. Bütün teknik direktörlere de, oynayan futbolcular da, futbolculara da bunlara can dayanmaz. Hakikaten can dayanmaz. Çat burada, çat deplasmanda, çat öbür tarafta. Yazık günah yani. Bunlar tamam genç oynuyorlar ama yani bunlara da hoşgörüyle yaklaşmak lazım. Terim bir hafta önce Denizli'ye karşı oynadığı ve altı bir kazandığı kadroyu bozmadı. Oysa Terim her zaman kadroyla mıncık mıncık oynuyor. Onu çıkarıyor, bunu koyuyor, rotasyon diyor, bilmem ne yapıyor. O da makas değiştirdi. Demek neymiş? Fatih Terim doğruyu bulmuş. Neymiş bu doğru? Fatih Terim, Diagne ve Falcao'dan ümidi kesince doğruyu buldu. Elindeki mevcutlarla iyi bir kadro yapmaya başladı. Yani Diagne'yi oynatmak için, Falcao'yu oynatmak için takımın çivisini çıkarıyordu. Onu çıkarıyor, bunu koyuyor, bilmem ne. Sıkıştırıyor takımı. Ne yapacağını kendi de şaşırıyor. Nasıl çıktı bu maça forvetinde? Taylan, Belhanda, Emre Akbaba, Feghouli, Arda, Babel. Bunların hiçbirine itiraz olur mu? Olmadı. Ve güzel de top çevirdiler. Yalnız bir talihsizlik yaşadı Galatasaray gene. yirmi altıda sakatlıktan yeni çıkmış Feghouli'nin baldırı attı. Bu sefer yerine Emre Kılınç girdi. Çok zor bugün, bugünlerde top oynamak. Allah kolaylık versin.
Üç günde bir maç kaliteyi de düşürüyor. Buna rağmen Arda iyi oynadı. Şimdi Arda iyi oynadı diyoruz ama devamlılığı yoktu. Kesik kesik oynadı. Ayağına top geldiğinde oynadı. Topu arayıp bulmadı. Biz Arda'nın eski halini de biliyoruz. İtirazımız ondan. Arda kalite bir futbolcu. Ama o kadar çok ara verdi ki, futbolu o kadar çok hafife aldı ki bu Arda'yı Galatasaray'da görmek insanın tüylerini ürpertiyor. Hem de kaptan olarak görmek. Neye bağlıyoruz biz? Tamam, Arda iyi futbolcuydu ama döndü yuvaya geldi. Arda'nın kalitesi takımı abrar. Arda kendini abrasın önce. Buna rağmen zenginlik yaşattı. Ee, topa yatkın ayaklarla Galatasaray rakibinden biraz daha iyi oynadı. Çok gol pozisyonuna da girdi. Dağılmak üzere olan Malatyaspor'u seksen sekizde de olsa tek golle geçip puanı aldı. Maçtan sonra Hamzaoğlu da son maçtaki kadrosundan sadece bir değişiklik yapmıştı. Ayrıca yeni Malatyaspor'da da üç tane Galatasaraylı vardı. Semih, Adem Büyük, Umut Bulut, pardon. Bir de kenarda oturan kaleci Eray var. O da Galatasaray'dan gitme. Oldu mu dört? E Hamza Hamzaoğlu da Galatasaray'dan beş kişi. Yani bir bakıma denebilir ki Galatasaray B kadrosuna karşı oynadı ve bir sıfır maçı kazandı. Başka bir pencereden de bakalım. Galatasaray Beşiktaş'a iki sıfır yenildi. Ama Beşiktaş maçı öncesindeki ve sonrasındaki maçlarda da rakiplerine altı attı. Dedik ki ya bu Galatasaray iyi Galatasaray. Rakipleri düşünmeden. Bir hafta önce Malatya ile yine oynadı Türkiye Kupası'nda. Bu sefer penaltılara gitti iş. Zor yırttı Galatasaray. Penaltılarla kazandı maçı. Bu maçta da seksen sekizde tek golü buldu. Yani bütün bunlar Galatasaray'da yaşanan hercümerci de ortaya koyuyor. Sonra Terim ağız değiştirdi. İlk kez olumlu konuştu. Şaşırdım. Şaşırmadım desem yalan olur. Ne diyor Fatih Terim? Yeni bir anlayışla çalışacağız ve gençlere önem vereceğiz falan kabilinden laflar etti. Galiba işin şimdi farkına vardı. Bu laflar tezgahta olabilirdi. Güvenimi kaybettim ben Galatasaray'da, Fatih Terim'e de, yönetimine de. Çünkü Terim asla bu şekilde konuşmazdı. Onun futbol mantığı nedense pahalı transferden ve kaşarlanmış oyuncudan yanaydı. Ama şimdi doğruyu buldu. Hem takımda doğruyu bulduğu gibi hem de ileriye gençlerle hareket edeceğiz diye bir slogan çıkardı. Galiba Mustafa Cengiz ağırlığını koydu işe. Fatih Terim'e ya böyle ya böyle dedi. Ya da madem öyle gel böyle dedi. Fatih biraz çark etti. Baksanıza Terim çıkma Onyekuru'yu bile Messi zannetmeye başladı. Ben de bunu anlamıyorum arkadaş. Koskoca imparator Onyekuru'yu ısrarla istiyorsa o hocaya bir tek soru sormak istiyorum. Bre Fatih Terim, be imparator, UEFA kupasını alırken takımında bir tane Onyekuru var mıydı ya? Sen tabanca gibi adamlarla kazandın onu. Onyekuru sıradan bir futbolcu. Sınıfsız, vasıfsız, geçersiz. Kendi takımında Monaco'da bile oynamıyor ya. Nasıl başladı bu macera? Buruma neden yok ortada? Rodriguez nerede? Fener aldı saldı. Onyekuru da öyle bir futbolcu. Pırpır. Topu alıp gider. Çok hızlı koşar. Rakibi çalımla geçer. Paldır küldür ama. Sen bir şey olacak zannedersin, sonuç sıfıra yakın.
Yani bunlar sıradan futbolcular. Galatasaray'a yakışacak futbolcular değil. Canım ataklarda insanı fıtık ediyorlar. Bekle ki Onyekuru Fener'e bir gol atsın, omuzları alınsın, üç ayını daha kurtarsın. Onyekuru yalanla beslenen toplumlara merhemdir. Senin elinde Kerem Aktürkoğlu var. Kerem ondan elli kere daha iyidir. Hiç olmazsa gençtir, istikbali vardır o çocuğun. Galatasaray gibi bir takım kullanıp yaramıyor diye gönderdiği Onyekuru'yu gittiği kulüp Monaco'da oynamamasına rağmen hala iki yüz elli bin euro verip sezon konuna, sezon sonuna kadar kiralıyorsa vallahi de tallahi de billahi de takımdaki öteki futbolculara ayıp ya. Kim Onyekuru? Bu iş imparatoru bağlıyor. Bu kadar mı sevinir insan be Fatih Terim? Galatasaray'da dereler yukarı akmaya başladı. Sonra da Terim geri vites yaptı. Bakın Mustafa Cengiz transfer işinde ne yapacak bilemiyorum. Tutturdu Fatih Terim İrfan Can diye. Acaba Mustafa Cengiz Göksel Gümüşdağ çuvalla para verip üstüne bir de Emre Kılıç'ı mı verecek? Başakşehir'den İrfan Can'ı almak için. Bakın şimdi devreye Fenerbahçe de girdi. İrfan Can'ın fiyatı arttı. Yani bunlara hiç gerek yok. Galatasaray'ın elindeki kadro bu seneyi çıkartır. Avrupa'ya da kendini atabilir. Öbür pencereden bakalım. Hep açıyorum pencereleri bak. Yahu İrfan Can bundan dört sene önce geldi Başakşehir'e. O zaman Galatasaray niye burun kıvırdı? O zaman niye almak istemedi de şimdi daha büyük paralar verip almak istiyor? Burada bir planlama hatası var. O zaman vazgeçeceksin. Elindekilerinden yetineceksin. Bruma geldi ne oldu? Rodriguez geldi ne oldu? Onyekuru geldi ne oldu? Hayretmedi. Milyon dolarlar gitti. Monaco Falcao'yu da oynatmadı. Galatasaray Monaco'ya dünya para aldı geldi. kırk paralık hayrını görmedi. Avrupa'nın posalarını alıp sonra Şampiyonlar Ligi'nde karşına Monaco çıkacak. Bu safralarla Monaco'yu yeneceğim diye düşünüyorsan Galatasaray değilsin sen. Ne günlere kaldı bu Galatasaray. Terim dahil hiç mi yönetimde bir tane futboldan anlayan eleman yok? Önüne her konanı yemeye mecbur mu Galatasaray? Bunları yapanlar utansın. Ya bir de Malatya'dan seksen sekizde gol atamadan dönseydin ne diyeceklerdi? Beşiktaş'ta aradaki puan farkı yediye sekize çıkacaktı. Olsun. Buna da şükür. beş puan var arada. Ligde ikinci sırada iyidir. Çünkü Beşiktaş Galatasaray'dan iyidir. Fenerbahçe mi? <laughs> Mesut'u Fenerbahçe'yi gördükten sonra fikrimi söyleyeceğim. Adam aylardır oynamıyor. Onu bir göreyim, ondan sonra söyleyeyim. Bunları bilelim, ona göre hareket edelim. Hayırlı olsun Galatasaray deplasmandan kazandığı üç puan. Devre bitti. Bakalım ikinci yarı neler olacak.